Arkadaşlar merhaba. Ee, bu Teknofest projelerindeki kayıtlarla ilgili bir problem var. O problemi nasıl çözeceğimizle ilgili bir küçük video hazırlamaya çalıştım size. Şimdi e, öncelikle çocukların hepsi onaylayamadı. E, kendi hesaplarını onaylayamadığı için orada bir problem oluştu. E, çocuklara esasen arkadaşlar e, gönderdiğimiz maillerde bu siteye yönlendiriyor. Yapacakları şey burada yeni hesap oluşturmak aslında. Şimdi ben kendi hesabımla durumumu bir kontrol edeyim. Hangi projelerim kabul olmuş, hangileri kabul olmamış. Sisteme giriş yaptım. Kullanıcı adı şifremle. Şimdi değerli arkadaşlar, şu sağ üst köşede başvurularım ve takım bilgilerim var. Şimdi başvurularıma baktığım zaman iki tane proje başvurusunu doğru yaptığımı görüyorum. Diğerlerinde problem olmuş. Problemler nereden oldu onu göstereceğim size. Şimdi takım bilgilerime girdiğim zaman arkadaşlar okulda birlikte kurduğumuz, çoğumuz birlikte kurduğumuz takımları görüyoruz. Şimdi bu takımların projelerini girdiğimizde bu takımlarda hiç onaylanmamış kimse varsa o projeyi kabul etmiyor, siliyor. Mesela on bir D bir takımına bakayım. Pardon, buradan takımın adını değiştirelim. Şuradan üye işlemlerinden bakıyorum. Üye işlemlerinden. Ha. Arkadaşlar ben iki kişi davet etmişim takıma. Bir kişi kabul etmiş. E, danışmanı, e, kaptanın kabul etmesi yetiyor aslında. Kaptan değil, üyenin de kabul etmesi oluyor. Yani davet ettiklerimden bir kişi kabul ettiyse o işi gerçekleştirebiliyorum. Hı. Bakın burada üç kişiyi davet etmişim. İkisi kabul etmiş. Şimdi sizin projeniz şurada görünmüyorsa, yani girmiş olduğunuz proje başvurularım kısmında girin, görünmüyorsa tekrar o projenin başvurusunu yapmamız gerekiyor. Fakat tekrar takım tanımlamamıza gerek yok. Şimdi ne yapacağız? Şu takım bilgilerinden arkadaşlar kontrol edeceksiniz. Üyelerinizi kontrol edeceksiniz. Üyelerden en az birisinin onaylamasını sağlamanız lazım. Bazı öğrenciler diyor ki bana şey gelmedi diyor. E, mail gelmedi diyor. Mail gelmemiş olabilir. Mail gelmediyse muhtemelen şu mail adresini yanlış yazmışızdır. Bu durumda arkadaşlar bunun üye listesini davetten kaldırıp şuradan tekrar tanımlamamız yeterli olacaktır. Mail adresi doğru olarak. Şimdi mesela ben buradan Az önce on bir C bire tanımladım. Mesela on bir D bir takımına bir proje tanımlayayım. Nerede? Burada takımlarım burada on bir D bir, on bir D iki, on bir E bir, on bir E dokuz, on bir F bir şeklinde takımlar oluşturmuştum. Şurada ana sayfaya gidiyorum tekrar. Yukarıdan ana sayfadan başvuru kısmına geliyorum. Başvuru kısmında arkadaşlar tekrar şifre sorabilir. Gayet normal. Başvur dedim. Heh. Arkadaşlar çoğumuz başvurusunu buradan yaptı. Eğitim teknolojileri yarışması. Ee, buradan yapabiliriz. Ben turizm teknolojileri yarışmasını seçtim ama size uygun olsun diye bir tanesini eğitim teknolojileri yarışmasından giriyorum. Girdim. Sonra hangi seviyede hazırlayacağız diye lise seviyesine başvuru verdim. Hı. Şimdi şurada en az birisi onaylamış. İkisi onaylasa daha iyi olur tabii. Takımı seçiyorum. on bir D bir takımına proje başlığı. Dedim ki Silifke, daha doğru bölgesinin İngilizce tanıtım videosu. Her branş olabilecek. Proje açıklaması böyle birkaç satırla ya da projenin ciddiyetine göre uzatarak, detaylandırarak açıklayabilirsiniz. Ee, sosyal medyada yayınlayarak Silifke'nin tanınırlığını tanınırlığına katkı sunacak videolar hazırlanacak. Yayınlanarak burası daha doğru. Daha önce katıldınız mı? Hayır. Ben robot değilim. Başvuru dedim. Şurayı seçmek zorundayım. Başvuru dedim.
Form başarıyla gönderildi. Bu yazının görünmesi için e, şuradaki e, özür dilerim. Bak burada da görünüyor eklediğim proje. E, bunun tam olarak görünmesi için arkadaşlar takım, bu oluşturduğunuz takımlardaki öğrencilerden en az birinin onaylama işlemi yapmış olması gerekiyor. Şimdi hesabımıza girelim arkadaşlar. T üç K Y S hesabımıza girelim. Burada başvurularıma bakalım. Eğer başvurularım kısmı boş görünüyorsa, şurası boş görünüyorsa takım bilgilerime gelelim. Takımlarımızın durumunu kontrol edelim. Hı. Pardon, buradan kontrol etmiyoruz. Şuradan kontrol ediyoruz. Takım, o takımın adını falan değiştiriyoruz. Şuradan üye işlemlerinden kontrol ediyoruz takımın durumunu. Hı. Mesela bunlar onaylamış. Hiç onaylamamıştır eğer e, takımlarınızda problem varsa. Takımdan bir kişi bile onayladıysa yeter. Tekrar o gruba aynı projeyi nereden tanımlayacağız aynı projeyi? Okulda girdiğimiz ya da daha önceden girdiğimiz projeyi tekrar tanımlamamız gerekecek. Onu da şuradaki başvuru ekranından tamamlayacağız. Evet, teşekkür ederim. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.